Tüm yüzde postmortem şişme hali. Kulak, ağız ve burunda yabancı bir cisim yok. Dil dişler arasına sıkışmış. Dişler sağlam. Erken dönem çürüme bulgusu. Vertex üzerinde saçlı deride on beş santime on santim boyutlarında derin kontüzyon. Altında her iki parietal kemikte düzensiz on beş santim uzunluğunda kırıklar mevcut. Kan drene edilmiş. Mide, ince ve kalın bağırsak ve ayrıca idrar torbası boş.
Nasıl, çok işin var mı?
Yok, hayır, bitti sayılır.
Tamam, peki rapordan önce bir şey söyleyebilir misin bize?
Kurban yirmi yirmi beş yaşlarında. üç ya da dört gün önce öldürülmüş.
Adli tıp maktulün vücudunda bir takım lifler bulmuş başkomiserim.
Ne olduğu belli mi?
Pamuk lifi. Öldürüldükten sonra biri cesedi çok dikkatli bir şekilde temizlemiş.
Kafasına aldığı darbe sonucunda ölmüş.
Boğazı sonradan mı kesilmiş?
Evet Selim, öldükten sonra vücudundaki kanın tamamı boşalmış.
Çok keskin bir bıçak kullanılmış. Kasap bıçağı olabilir.
Ayrıca baldır ve sırt bölgesinden bazı parçalar düzgünce kesilip çıkarılmış.
İşte bu çok ilginç. Neden çıkarmış olabilirler ki?
Hiçbir fikrim yok Selim. Ayrıca ayak bileklerinde kesik ve morluklar oluşmuş.
Bağlamışlar mı?
Büyük ihtimalle.
Yaraların şekline bakarsak kalınca bir halat olabilir başkomiserim.
Zincir ya da başka bir şey olamaz mı?
Zor ihtimal. Kesin bir bulgu olmadığı için rapora yazmayacağım ama şahsi fikrimi sorarsanız baş aşağı asılmış.
Baş aşağı mı?
Evet başkomiserim.
Midesi de boştu. Ölmeden önce uzun süre aç kalmış.
Peki ilaç ya da herhangi bir şey vermiş olabilirler mi?
Toksikoloji analizlerinin sonuçlarını bekliyoruz. Bu arada rahminde spiral takılıydı. Onu da incelenmesi için laboratuvara gönderdim.
Bu tip spiraller sıklıkla kullanılıyor başkomiserim.
Markasını bulabilir miyiz?
Araştırıyoruz.
Elimizde bizi maktule götürecek tek şey bu spiral Selim.
Evet, o zaman bütün jinekologları araştıralım.
Artık sağlık ocaklarında bile takılıyor bunlar.
Ya benim asıl anlamadığım kadının sırtından ve baldırından alınan parçalar.
Katilin hasta olduğu kesin. Böyle bir şeyle ilk defa karşılaşıyorum.
Ya başkomiserim siz bayağı kötüsünüz. Bir eve gidip dinlenseniz. Ben hallederim buradaki işleri hepsini.
Kemerburgaz bölgesindeki polikliniklerden başla. Belki kadın oralarda oturuyordur.
Tamam. Ben şimdi kayıp büroyla da irtibata geçerim. Yarına kadar bütün başvuruları bitirmiş olurum.
İyi o zaman kaçtım ben.
Tamam süper. Gidin. Güzel bir uyku çekin. Böyle bol bol C vitamini. Yani başka türlü kurtulamazsınız bu meretten. Gelip çorba yapayım mı size?
<laughs> Abartma Selim. Herhangi bir şey olursa ara beni.
Tamam. Hiç merak etmeyin. Her şeyi hallediyorum ben. Yoksa bana güvenmiyorsunuz.
Tamam tamam uzatma hadi. İyi geceler.
Tamam. İyi geceler.
Çok güzelmiş.
Tam istediğimiz gibi.
Bravo. Çok iyi başarmışsın.
Hı.
Hadi bitir şu işi.
Tamam.
Saat kaç oldu? Nerede kaldın?
Of Selim. Bu kadar poliklinik varken böyle bulmamız çok zor.
Ya asıl memlekette bu kadar sapık varken sen bir başına gidip geliyorsun ya. Aklım sende kalıyor. Kafayı yiyeceğim bir gün ya.
Senin sorunun ne biliyor musun Selimciğim? Kontrol manyağısın sen.
Ha seni düşündük diye şimdi manyak mı olduk biz yani?
Manyak demedim canım. Kontrol manyağı dedim. Yani istiyorsun ki her şey senin istediğin gibi olsun.
Evet istiyorum. Kim istemiyor ki yani?
Da bir yerden sonra hastalık haline dönüyor bu.
Ya korkuyorum be kızım, anlasana ya.
Selim, kadere inanır mısın sen?
Kim bizim çaycı kader mi? İnanıyorum tabii. <laughs>
Dalga geçme ya. Bir şeyin olacağı varsa önüne geçemezsin.
Ya of Zeynep ya. Yani akşam akşam hasta ettin adamı ya.
Niye sinirlisin ki? Kan şekerin mi düştü yoksa?
Hmm, ya öğleden beri bir şey koymadım ağzıma.
Bir şey getireyim ben.
Yok yok istemez, hayır.
Selim bak bir şey yemiyorsun, düşüp bayılacaksın sonra.
Ya yiyemiyorum ki kızım. Sen cesedin halini görseydin anlardın ne demek istediğimi.
Yapma ya.
İçim geçmiş, ne oldu?
İçkiyi biraz fazla kaçırdın galiba.
Neresi burası?
Benim evim.
Ne işimiz var burada Orçun?
Sana bir masal anlatacağım.
Bir katilin kurbanının fotoğraf ya da filmini çektiği en uç örneklerden biri Lahorlu Cavit İkbal'dir. Badşahi Camii avlusundan kandırıp götürdüğü, fotoğrafını çektikten sonra tecavüz edip asit fıçısına attığı küçük erkek çocukların sayısı yüzü aşıp da polisin hala kendisini durduramadığına kızınca teslim olmuştu. İşte bu nedenle çok güvenli olduğunu sandığınız mekanlarda dahi çocuklarınızı gözetimsiz bırakmayın.
Tekrar geçmiş olsun.
Ne zaman geleyim kontrole?
on beş gün sonra bekliyorum.
Çok mersi, iyi günler.
Size de.
Doktor bey, siz muayenedeyken emniyetten bir faks geldi efendim.
Hemen polisi arayın. Adı Nazan Göreç. yirmi dört yaşında. altı ay önce takmıştık spirali.
Adresi var mı?
Burada iş adresi kayıtlı. Uluslararası bir gıda firmasında ürün müdürü olarak çalışıyormuş.